Gri Şehir Berlin'den herkese merhaba arkadaşlar. Bir pazar günü sessizliğinde haftanın yorgunluğunu üzerimden atmak için dışarıya çıkıp bir yürüyüş yaparken dedim ki neden kamerayı çıkartıp sizlere bir kayıt yapıp bir motivasyon konuşması yapmıyorum. Ben buraya gelmeden önce ne yapıyordum? Beni buraya atan şey neydi? Buraya gelmek için ne kadar çabaladım? Ve buraya geldikten sonra hayatımda neler değişti? Yani bunları uzun uzun anlatmayacağım ama üstün körü üzerinden mi geçeceğim hepsini. Ben zaten sürekli hayal kurmayı seven, hayatımda hep iyi şeyler yapıp hep hani bir şeyi başardıktan sonra bir üstüne daha katıp bir üstüne daha katıp ilerlemeyi seven de bir insanım. Türkiye'de de aynı bu şekilde hayatıma devam ediyordum. Ülkemi, kendi insanlarımı seviyorum. Yalnız orada artık elde edebileceğim hiçbir şeyin olmadığı düşüncesine girince kendimi yurt dışına atma kararı verdim. Tabii bunun içinde politik nedenler, ülkenin depresyonik durumu falan hepsi de var. Ama bunları, bunlardan çok fazla bahsetmeyeceğim. Ya çok da fazla gezmeyi seven, yeni insanlarla tanışmayı seven biri olduğum için artık yurt dışına çıkmalıyım dedim. Yani beni buraya sürükleyen birçok etkenden en önemlisi diyebilirim. Diğerlerine çok konuşmaya gerek yok. Yani tabii ki ülkenin politik durumu, iktidarda olan partinin insanlar üzerindeki etkisi, insanların demeyeyim, özellikle gençlerin geleceğe karşı olan umutsuzluğu falan, ki benim de oradayken öyleydi. Ben de hani oradayken nasıl bir geleceğe sahip olacağım diye düşünüyordum. Ve bu etkenlerin hepsi artık bana yurt dışına çıkmalıyım kararı verdirtti. Ve ondan sonra yurt dışına çıkma kararı aldım. Otelde çalışıyordum. İyi bir gelir de kazanıyordum. Yani garsonluk yapıyordum. Ki Türkiye'de garsonluk da fena kazandıran bir meslek değil. İyi yerlerde çalışıyorsanız, lüks restoranlarda. Ben, benim çalıştığım yerlerde fena değildi. Genelde lüks restoranlarda. Bunlar bile sosyalleşmeye yetmiyordu. Oradan gelen gelir bile. Ve artık dedim yani olmaz burada. Hani sonuçta bu bir hayat değil diye, bu ben değilim diye düşünüp kendimi yurt dışına atma kararı aldım. Ve üç ay içinde ya karar verdim. Bir önceki videomda bahsetmiştim zaten. üç ay içinde her şeyi ayarladım ve Almanya'ya geldim. Ben ve arkadaşlarım Beşiktaş ve Üsküdar'da dolaşıp gezmeyi seviyorduk. Videoyu izlediği zaman kendisinden bahsettiğimi anlayacaktır. Kamerayı çıkarttım. Hadi dedim kendimize bir mesaj gönderelim. Ne yapmak istiyoruz, ne, ne etmek istiyoruz, yani nerede olmak istiyoruz gibisinden. Bunu baz alarak bir video çektik. Ve orada iki bin on dokuz yılında artık hayatım değişmeli diye bir mesaj gönderdim kendime. O arkadaş da aynı şekilde öyle. Çünkü artık her gün aynı geçmeye başlayınca bu da Bu sıradanlık, yani bu monotonluk insanla depresyona sebep oluyor. Biz de bunu değiştirmeye karar vermiştik.
iki bin on sekiz yılında yeni umutlarla girdik. Ama bu yeni umutları böyle her seneki yeni umutlar gibi değil. Bu umutlara biz kendimizin farkında olarak artık sağlam adımlar atmayı, geçen senelerdeki konuşmalar gibi değil bu konuşmalar. Biz artık adımı atacağımız bir konuşma oldu. Gerçekten adımı atacağımız bugün, o yüzden bugünün önemi büyük. Bu da bu videoda bize hatıra kalsın. iki bin on sekiz yılı bizim çıkış yılımız olacak. iki bin on sekiz yılı ben buna yürekten inanıyorum. Önce kendimiz inanmamız lazım. Ne ben güvenliyim ne de sen garsonsun. Biz bunu değiştirebileceğimize inanıyoruz ve bugün artık, bu yıl artık aktif adımlar atacağız.
Biraz da sen çek kanka.
Hı.
Sana bir şey söyleyeceğim. İdare ediyor mu görüntü?
Öyle. E, idare ediyor ya.
İdare ediyor.
Kafa gözüküyor yeter işte.
Önemli olan kafa zaten.
<laughs> Aynen.
Hangi yıldayız?
iki bin on sekiz.
Bir daha söyle.
iki bin on sekiz.
iki bin on ve sekiz.
Aynen öyle.
sekiz neyin sembolü?
Neyin sembolü?
Sonsuzluğun.
Aa, aa, evet, güzel, güzel, güzel.
Ve bu, bu yıl ve bu yıl bizim başarımızın sonsuzluğunun sembolü. iki bin on sekiz yılı. Başarılarımızın tarihteki kalıcılığının sembolü. Ama tabii ki basit ve sağlam adımlarla. iki bin on sekiz bizim derken gerçekten inanarak söyledik. Çünkü bir şekilde bu bilinçaltımıza yerleşti. Ve iki bin on sekizin sonunda bu videoyu izlerken ne kadar doğru bir şey söylediğimizi, ne kadar doğru bir şeye inandığımızı o an anlayacağız. Tabii bu, o, o anki o video çektikten bir sene sonra ben buraya geleceğimi planlamamıştım. Bilmiyordum. Ve yani geçenlerde o videoyu izlerken öyle bahsetmek istedim. Bir sene sonra hayatımı değiştireceğim diye bir video çekmiştim. Ve bir sene sonra Berlin'deydim. Temmuz ayında. Sosyalleşmek şöyle bizim için dışarıya çıkıp bir şeyler içebilmekten ibaretti. Yani bir şeyler içebilmeyi başarmak. Bunun yanında da sohbet edebilmek. Biz yeni arkadaşla beraber Üsküdar sahilinde oturuyorduk. Orada hepiniz yaşamışsınızdır ki buna gelen turistler bile bu durumu yaşamışlar ve bunu anlatıyorlardı. Polislerin sürekli arama yapması artık yani insanları bezdirmişti bir süreden sonra. Bu hala devam ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum. Bu normalleşti mi? Artık hani e, insanlar buna alıştı mı veya bu artık aramalar geri mi çekildi? Şu anda hiçbir bilgim yok. Ama ben buraya geldiğimde artık polis gördüğümde herhalde beni arayacaklar gibi bir hissiyata giriyordum. Çünkü hani bu bir şey yapmış veya yapmamışım durumu değil. Bu artık istenmiyor. Çünkü hani ortada bir durum yok, bir şikayet yok, hiçbir şey yokken arama durumu artık bende bir depresyonik bir depresyonik bir durum yaratmıştı.
Buraya geldikten <laughs> bir altı ay boyunca, sonra bir altı ay boyunca arkadaş yani kendimi toparlayamadım ya. Ee, şöyle söyleyeyim. Artık bir süreden sonra yavaş yavaş yani bu durum toparlanmaya başladı. Almanya'daki, özellikle Almanya'nın en en sağlam kısmı adaletli olması. Burada herhangi bir, yani kimse, hiçbir polis, hiçbir devlet görevlisi size keyfi muamele uygulamıyor. Yani en güzel yanı da bu. Sizin hakkınızda bir şikayet yoksa, kimseyi rahatsız etmediyseniz, kimseye bir şey yapmadıysanız, suç işlemediyseniz, yani çok ekstrem bir durum yoksa kimse sizi aramıyor, etmiyor, sormuyor, yanınızdan geçip gidiyorlar. Yolda suç işlemediyseniz falan, ne olursa olsun. altı ay sonra bir kendime geldim. Ha evet, yani hayat buymuş demeye başladım. Normal düşünmem gereken şeyleri, geleceğim hakkında düşünmeye başladım. Sanatla ilgilenmeyi seviyorum. Yapmak istediğim şeyler hakkında düşünmeye başladım ve plan kurmaya başladım. Bu da bana derin bir oh çektirdi. Bir nefes almaya başladım. Evet dedim, hayat bu. Yani ilk geldiğim zaman da ki Almanya'daki o enerjimi görseniz yerimde duramıyorum. Her yeri geziyorum, insanlarla tanışıyorum, her şeyi yapıyorum. Birçok arkadaşlık edindim. Birçoğu hala devam ediyor. Yani müthiş bir hissiyata girdim. O yüzden söylemeliyim ki ya buraya gelme kararım, açık konuşmak gerekirse benim hayatımda aldığım en doğru karardı diyebilirim. Yani şu anda aslında kamerayı çıkartıp kayda başlamamın sebebi de bunu size anlatmaktır. Ee, tabii ki her insanın yani zevkler ve renkler tartışılmaz, hayata bakış açısı tartışılmaz. Şöyle söyleyeyim, yani Türkiye'de yaşamak isteyenleri de anlıyorum ama yurt dışına çıkmak isteyenleri de elbette anlıyorum ki ben yurt dışına çıkmışken ve bana çok iyi gelmişken özellikle bu konu hakkında yardımcı olabilmek adına zaten bu videoları çekiyorum. Ki umarım yardımcı oluyorumdur da. Neyse, konuya geri döneyim ben. Dediğim gibi ilk altı aydan sonra buraya bir alışma sürecinden sonra ben artık Almancayı öğrenmeye başlamıştım. Artık insanlarla Almanca konuşuyordum falan. İngilizceyi hatta unutmaya başlıyorsunuz. İngilizce bilenler, ya İngilizceyi böyle A bir A iki seviyesinde konuşanlar için söylüyorum. Buraya gelip Almancayı öğrenmeye başladığınızda İngilizce bilgisi bir başta gidiyor. Ondan sonra tekrardan geri hatırlıyorsunuz. Bu sadece bende değil, diğer arkadaşlarımda da böyle oldu. İlk başta çünkü İngilizce söylemek istediğiniz kelime e, Almanca çıkıyor. Yani bir takılıyorsunuz orada. Ondan sonra tabii toparlanıyor. Daha sonra işte Almancayı öğrendikten sonra bir restoranda iş buldum. Ondan sonra Ausbildung'a başlamadan önce bir inşaatta çalıştım bir süre. Yapamayacağımı anlayınca çıktım falan. <laughs> Neyse, ondan sonra Ausbildung'a başladım. Tabii kendi evime geçince bir hayatım müthiş bir düzene girdi. Artık kendi sistemimde sabahları erken kalkıp yapmam gerekenleri yapıp ondan sonra akşam yine erken yatıp hayatımı böyle bir düzene sokuyorum.
Yani buraya geldikten sonra buraya gelmek hayatımda yani dediğim gibi en doğru karardı. Bana çok derin bir nefes aldırttı ve buraya geldikten sonra asıl macera, asıl gerçekten hayat mücadelesi macerası burada başlıyor. Çünkü bir şeyleri elde edebilme umudu geri geldikten sonra elde etmek istediğim şeyler için savaşmaya başladım. YouTube'da benim yapmak istediğim projelerden biriydi. Ona da başladım. Bunu bir hobi olarak yapıyorum. Yani en azından benim gibi. Çünkü buraya gelmiş olmanın bana faydası çok dokundu. Ee, buraya gerçekten gelmek isteyenler, bu hayatını burada değiştirebileceğini düşünenlere de yardımcı olabilmek adına videoları çekmeye devam edeceğim. üç buçuk yıllık süreç içinde belli başlı bir düzen oturttum burada. Ve ilerlemeye de devam edeceğim. Yaptığım şeyleri, karşılaştığım zorlukları ve başardığım şeyleri size anlatmaya devam edeceğim. Arkadaşlar videoyu kapatmadan önce şunu söyleyeyim. Hayatı için savaşanlar için söylüyorum. Sıfırdan başlayıp bir hayat kazanmak, zafere ulaşmak çok kolay değil. Ama imkansız da değil. Hayatınız için savaşmayı bırakmayın. Ben kendi adıma söyleyeyim, ben çok fazla yani dipleri gördüm diyebilirim. Ama elinde sonunda bırakmayıp, yani umudumu hiçbir zaman kaybetmeyip en son buraya kadar geldim. Dediğim gibi hayatımı değiştiren adımı attım. Ve hayatım boyunca yine söylüyorum en doğru adımı attım. Umarım siz de kendi hayatınızı değiştirirsiniz. Kendi hayatınızı değiştireceğiniz o adımı atarsınız. Bunun için savaşmayı bırakmayın. Zafer kolay kazanılmıyor ama ödülü de büyüktür. Bunu da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.